Tüp mide ameliyatı sonrasında kilo verme süreci bir maraton olarak tanımlanabilir. Kişilerin bunu bir ilk yüz metre koşusundaki hız gibi görmemelerini mutlaka ben hastalarıma iletirim. Ameliyat sonrası ilk hafta kilo verme başlar. Bu genelde sıvıdan olur. Daha sonra yağ vermeye, yağdan kayıplara başlarız. Ve yaklaşık bir buçuk yıl kadar süren süre boyunda kişi fazlalığında olan kiloların yüzde elli, yüzde elli ile yüzde yüzü arasındaki kiloyu verecektir diyebiliriz. Burada yüzde elli ile yüzde yüz arasındaki geniş marjın sebebi kişinin bizimle birlikte yürüdüğü yola ve kurallara uyumluluğu diyebiliriz. Burada kabaca şunu şöyle dile getirebiliriz. Proteinden güçlü bir beslenme, sebze tüketiminin artması, kişinin öğünlerine özen göstermesi, suyunu bolca ve bolca tüketmesi ve hayatına mutlaka bir fizik egzersiz dahil etmesi diyebiliriz.